Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün ve bugün El Bab'ta şehit olan haberlerle maalesef yüreklerimiz yanıyor ve sanıyorum dün ve bugün 13 şehidimiz, 60'ın üzerinde şehidimiz gelmeye başladı. Allah'tan rahmet diliyorum şehitlerimize, gazilerimize de acil şifalar diliyorum. Ama burada bu mecliste şehitlerimizin polemik haline gelmesini de kesinlikle kabul etmiyorum. Değerli arkadaşlar, bizlere aileler telefon açıyor. Diyorlar ki biz çocuklarımızı Suriye'ye göndermedik. Suriye'de şehit olmalarını da kabul etmiyoruz. Bu ailelerin dramları, ağlayışları bende var. Hepinize maillerle, telefonlardaki SMS'lerle gösterebilirim. Bunun bir çaresi olmalı. Özgür Suriye Ordusu denilen kaçıncı Özgür Suriye Ordusu onu da bilmiyorum ama bu Özgür Suriye Ordusu'yla birlikte benim Mehmetçiğimi oraya götürmek vicdan meselesidir. Bu vicdansızlığı da kesinlikle kabul etmiyorum, etmeyeceğiz de. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz bugünkü askerlerimizi şehit eden saldırının Rus uçakları tarafından yanlışlıkla olduğunu açıkladı. Olup olmadığını da bilmiyoruz ama hükümetinizin buna karşı bir yaptırımı olacak mı Sayın Bakan? Onu da sizler cevaplamanızı istiyorum. Değerli arkadaşlar, getirmiş olduğunuz teklife iki şeyi eklemeyi ihmal etmemişsiniz. Acele kamulaştırma ile tarım arazileri ve meraların da serbest bölge haline getirilmesi. Nerede acele kamulaştırma işi varsa altından maalesef AKP çıkıyor. Tarım arazilerinin, meraların acele kamulaştırması ile AKP yine çiftçinin değil rantın peşinde olduğunu ortaya koyuyor. İktidarınızda çiftçi bırakmadınız. Şimdi de çiftçimizin toprağına mı göz diktiniz? Ülkede yer kıtlığı mı var ki tarım alanları ve meralar serbest bölge kapsamına alınıyor? Acele kamulaştırma AKP dilinde yandaşa acele rant demektir. Yememiş, içmemiş tarım topraklarının talanını tasarıya koymuşsunuz. Serbest bölgelerdeki yatırımcılara vergi avantajı ve teşvikler tamam da işletmecilere neden teşvik getirildi? Bakanlığın belirlediği işletmeciler istihdama, üretime, ülke ekonomisine ne katkı sağlayacak ki bunlara da teşvik var? Herhalde bunlar da AKP'ye sağlayacakları katkı karşılığı böyle bir avantaj veriliyor. Siz farkında değilsiniz ama Türkiye Ülkesini seven ve burada insanca yaşamak isteyenler için yarı açık cezaevi haline geldi. IŞİD, PKK, FETÖ ve diğer terör örgütleri için maalesef serbest bölge haline geldi. Terör örgütleri ülkenin herhangi bir yerinden girip herhangi bir yerinden çıkabiliyorlar. Bu coğrafyada olup ülkemizde bomba patlatmayan terör örgütü maalesef kalmadı. Bütün bu terör örgütleri de eski yol arkadaşlarınızdır maalesef. Hepsiyle oturup kalkmışlığınız ve pazarlık yapmışlığınız var. Şimdi muhafazakar bir parti olarak geçmişinize sahip çıkın. Eski yol arkadaşlarınızı namuslu insanlara yamamaya da çalışmayın. Ağlamaklı şiirlerinizi, dün dön çağrılarınızı, kapalı kapılar ardında yaptığınız pazarlıkları, kelle kesen adamlara terörist değil öfkeli gençler dediğinizi unutmayın arkadaşlar. Bir diğer başarılı olduğunuz konu da darbecilik ve maalesef fırsatçılıktır. Son kanun hükmündeki kararname ile bir kez daha gösterdiniz ki darbecilikte Kenan Evren bile sizlerin eline su dökemez. Kanun hükmündeki kararnamelerle çağdaş, demokrat ve bu alanların saygın hocalarını üniversitelerden attınız. Kuzu gibi her dediğinizi yapacak insanları üniversitelere dolduruyoruz, dolduruyoruz diyorsunuz ama bilin ki o üniversitelerde de maalesef başka bir yer olur, üniversiteden çıkar. Anayasa değişikliği adı altında ülkemizi uçurumdan atmaya çalışıyorsunuz. Siz birinin canı uçurumdan atlamak istediğinde peşinden gidebilirsiniz ama biz gitmeyiz. Ülkemizin de o yola gitmesine izin vermeyeceğiz. Sizin serbest bölgelerinizden Türkiye'ye bir yarar görmedik. Suriye'yi de serbest bölge yaptınız. Öyle serbest ki artık orada insan kalmadı. Hepsini de mülteci durumuna düşürdünüz. Ülkemizde Suriyeli bir çocuğun dilenmediği, trafik ışığı
Teşekkür ederiz Sayın Bircan.